Azerbaycan'ın Türkiye'den satın aldığı silahlı insansız hava araçları sevgili seyirciler, Karabağ'da zaferi getiren önemli unsurlardan biriydi. Hedefleri nokta atışı imha ederek Azerbaycan ordusunun ilerleyişini sağladılar. Türk SİHA'larının bu başarısı dünya çapında ses getirdi, savaş konseptlerini değiştirdi. Ayrıntılar Ahmet Çakıcı'nın hazırladığı dosya haberde.
Zafere giden yolda savaş sahasındaki en etkili silahlardan biri oldu. Azerbaycan ordusunun otuz yıla yakın süren Ermeni işgaline son vermesinde kilit rol oynadı. Azerbaycan'ın Türkiye'den aldığı silahlı insansız hava araçları Karabağ Savaşı'nda dünyanın dikkatini çekti. Türkiye'nin savunma sanayinde gerçekleştirdiği yerli atılımlar sahada dengeleri değiştiriyor. Bu çalışmaların en önemli ürünü gurur ve güven kaynağı olan SİHA'lar. Savunma stratejilerine yön veren SİHA'lar Karabağ Savaşı'nda belirleyici oldu. Azerbaycan'ın elde ettiği tarihi zafer Türk SİHA'larının ortaya koyduğu etkinin en somut örneğiydi.
Silahlı hava araçları bizə böyük imkanlar sağladı və eyni zamanda can kaybının çox da böyük olmamasına da gətirib çıxardı.
SİHA'lar kırk dört gün süren mücadelede tüm cephelerde kullanıldı. En ağır muharebe koşullarında üç bin saat aralıksız görev yaptı. dokuz yüze yakın hedefi nokta atışıyla vurdu. Savaşın en kritik anlarında Azerbaycan ordusunun ilerleyişini sağladı.
Düşmanın e, hava savunma duvarını, hava savunma sistemleri üzerinden oluşturmuş olduğu duvarı çökertti ilk günden. Yani on üç tane O S A'yı ilk günden yok etti. Büyük bir isabet oranıyla dokuz yüz civarında hedefi yok etti. Korkunç bir şey. Yani dokuz yüz civarında tank, zırhlı personel taşıyıcı, B M P bir, B M P iki, e, top sistemi. Yani e, savaşın en ağır zayiatını verdirenler düşman topçularıydı Azerbaycan ordusuna.
SİHA'lar tarafından savaş dışında bırakılan Ermeni araçlarının toplam maliyeti bir milyar doları buldu. Türk SİHA'larının psikolojik etkisi de büyük oldu.
Düşmanın stratejik yığınağını, Cebrail'in batısındaki stratejik yığınağını yok ettiği zaman, yok edince düşman e, karşı taarruzlar yapmaya kalktı. Ama yapmaya kalktığı karşı taarruzların hepsi zayıf kaldı. Düşman her an e, vurulabileceğine dair bir güvensizlik yaşadı ve bu güvensizliğin karşılığı da e, onu buldu.
Karabağ Zaferi ile birlikte tüm dünya Türk SİHA'larının başarısını konuştu.
Dördüncü nesil savaş Vekaletler Savaşı'ydı. Karabağ Savaşı da beşinci nesil savaşa geçişin savaşı. Örneğin SİHA'ların dahil olduğu beşinci nesil savaşının on iki farklı disiplinini kullandı. NATO ülkeleri için en büyük sorun Rus menşeli hava savunma sistemini, hava savunma duvarını, e, katmanlı ve kademeli konuşlanmasını imha etmektir, yok etmektir. Bunu hiç şu ana kadar hiçbir NATO ülkesi yapmadı, uygulayamadı. Bir tek Azerbaycan yaptı şu ana kadar.
Bu başarının ardından ülkeler savaş stratejilerinde değişikliğe gitti. Türk SİHA'larına talep de arttı.